Ata olmanın yükü ağırdır. Geçmişin emanetini taşımak, bugünü korumak, geleceği inşa etmek. Tarihî sorumluluk yalnızca hatırlamak değil, aktarmak, çoğaltmak ve geleceğe yön vermektir. Her millet, tarih sahnesinde yalnızca kendi varlığı için değil, gelecek nesiller için vardır. Atalar, topraklarını kanıyla mühürlemiş, değerlerini canıyla savunmuş, mirasını disiplinle inşa etmiştir. Bugün yaşayan bizler, o büyük fedakârlığın hem mirasçıları hem de taşıyıcılarıyız. Tarihî sorumluluk yalnızca geçmişi bilmek değildir. Asıl sorumluluk geçmişin ışığında bugünü şekillendirmek ve yarını güven altına almaktır. Dilimizi, kültürümüzü, değerlerimizi çocuklara aktarmak, onların ruhuna kök salacak bir hafıza bırakmak bu sorumluluğun özüdür. Unutulmamalıdır ki, tarihî sorumluluk taşımayan bir toplum, her yeni nesilde hafızasını kaybeder ve kimliksizleşir. Böyle bir toplum, kendi yolunu kaybetmeye mahkûmdur. Oysa tarihine sahip çıkan toplum, köklerinden aldığı güçle sürekli yeniden doğar. Geçmişi bil. Milletinin kahramanlarını, zaferlerini, acılarını öğren. Onları bugünün aynasında yeniden anlamlandır. Mirası koru. Dilini, kültürünü, inançlarını günlük yaşamında diri tut. Yozlaşmaya izin verme. Çocuklara öğret. Nesillere yalnızca bilgi değil, ruh ve karakter aktar. Onlara tarih bilinci aşıla. Fedakârlığı örnek al. Ata olmanın anlamı, kendi rahatını değil, gelecek neslin huzurunu düşünmektir. Yarın için inşa et. Her adımını torunlarının dünyasında bir taş olarak bırak. Köprü ol, iz bırak, yol aç. Çünkü bir atanın gerçek mirası servet değil, sorumluluk bilinci ve ebediyete uzanan bir yol haritasıdır.